Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden güzel bir video yapıyoruz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün öncelikle sizlere e, sesli bir video attım. E, nedeni ise e, arkadaşlar, Nasyonel Faşist isminde bir arkadaşım var. Kendisi altı yedi aydır benimle arkadaş. Yani toplam iki yüz aboneydi. Abonem vardı benim kanalımın. Onun ana kanalının altı yüz abonesi vardır. Ona da buradan selamlarımı bildiriyorum ve duygulu bir şekilde selamlarımı bildirip duygulu şekilde çok üzülü- üzülüyorum. Arkadaşımızın çünkü bir K abonelik bir kanalı ne yazık ki kapatılmıştı. Onu da buradan çok selamlarımı bildirip çok da seviyorum. Öncelikle ben bot kasmıyorum arkadaşlar. Toplam iki yüz aboneyken çok fazla bot kastım olmuştu. Yani yüz falan bot kastım oldu. Yani mesela iki yüz elli iki yüz altmış aboneye kadar diyemem. Yok. yüz abonede bot kasmadım. Tamam mı? iki yüz aboneye kadar yok. Bak yüz elli ben bot kasmayı yüz aboneden sonra öğrendim. Yani iki yüz abone iki yüz abone olmak için bot kastım. Ondan sonra bir daha bot kasmadım. Yani on ve on yapıyordum. iki ve iki. Çok fazla hesabım yoktu. Şu an en azı iki, en azı dört hesabım var. En fazlası da altı. Yani yirmi diyen hesabım var. on hesabım var. Kendine öyle abone oluyorsun falan diyen arkadaşlarımıza söyleyeyim. Yani o kadar hesabım yok arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Benim o kadar hesabım olsaydı kendimi on bin abone yapardım. Basit bir şekilde. Arkadaşlar sesli videolar çekeceğim. Kanalımıza devam edeceğim. Başkalarının şeylerini yapacağım. Başkalarını YouTube'da utandırmayacağım. Başkalarına bir şey demeyeceğim YouTube'da. Onlar hakkında videolar paylaşmayacağım YouTube'da. Çünkü hem ayıp oluyor, saygısızlık oluyor. Ee, biz paylaştıkça hiçbir şey de değişmiyor. Daha da velet diyorlar bizlere çünkü. Öyle arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Zil butonunu da açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Azerbaycanca videoları başlayacağım bu arada. Çünkü Azerbaycanca videoları paylaştım. Çünkü Türkler için ben Türkçe videolar paylaşmaya başlamıştım da onlar da iyiliği sevmiyormuş. Onu öğrendim Türkler. Çünkü <clears throat> her zaman sattıklarını öğrendim. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bir dakika lan.
sekiz yüz üstü maç yaptığım için birinci olduğumda dokuz kupa verdi. sekiz yüz yirmi ikiye kadar getirdim Darryl'ı. yirmi yedi rütbe videosu inşallah yayında olacak. Ee, bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın. Hamınıza salam dostlar, bugün sizlerle beraber yeniden güzel bir video var. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri sevirəm, canım ailem. Canım ailem. Artık Azerbaycanca videolara başlayacağıq. Özünüzə yaxşı baxın. Hələlik sizləri də sevirəm. Çünki Türkçə videolar paylaşa paylaşa beynimi yedilər. Gördüm ki, Türklər çox satırmış arxadan. Yani bazı insan, benim bir sözüm vardır. Biliyorsunuzdur zaten. Ee, YouTube'u bırak, YouTube'u bırakan, e, kitaplara imzası yazılan, e, hesabı çalınan koca yürekli e, Ömer Y T V işte hmm, hakkında kısmında bulabilirsiniz o içeriği. Bir de bir sözüm daha vardır. Ee, yani yani en sevdiğim sözlerinden biri buydu. Biri de bu. Ben daha elimle ceviz kıramıyorken insanlar diliyle kalp kırıyor. Cidden de bu gerçek dünyamızda yaşanmış bir hadisedir. Bir tane de sözüm var, o da işte bu. Dostum, babam, aşkım, annem, kardeşim, ablam, <clears throat> güvenim arkam. Bu, bu sözlerin hiçbirini unutmayın. İster hakkında kısmına da koyabilirsiniz. Unutmayın, iyi sözler. Bu sözleri unutmayın ki sizin bir gün arkanızdan vurduğunda bu sözleri ona yazın ki duygulansın. Sonra desin ki özür dilerim sana ben aşk. Neyse aman. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum ya. Yemin ederim bir yıldır YouTube'da sayfadayım. Bir de e, ben zaten YouTube'a başlamak istemiyordum da. Sonra gördüm ki TikTok falan açıldı. Ben de TikTok'u sevmiyorum zaten. En sevmediğim şeydir. Gördüm ki orada TikTok'ta işte şey yapıyorlar. YouTube kanalı falan filan, işte tanıtım falan. Dedim ki işte YouTube kanalı açalım. Belki ben YouTube kanalı zaten e, açma fikrim. Yani ben otuz abone olduğumda sevinmiştim. Ben bakın ben on abonede ağlamıştım. Videoda ağlamıştım aynen. Gizlinde o video. Yani utandım, gizline koydum. Arkadaşlar on abonede ağlamıştım. Yazdım ki on abone özel, on beş abone özel bir video paylaşmıştım. Hatta onun Gangsta Paradis'te videosunu paylaştım. O video bile gizlinde. O video gizlinde. on beş abone özel olan videomuz. Aga o kadar sevinir mi be insan on beş abonede? Ben çok sevindim. İnsan, inşallah daha fazla abone olursunuz. Mesela yüz aboneyseniz ise benden daha fazla bir ömür bir abone kazanırsınız. Yani subscribe.
Kendinize bakın, bay bay. Bir de arkadaşlar bazı insanlar varmış. Çeviriden yazmışsın. They call me. Do you like to? <laughs> Öyle paylaştığımı. Aga yazmışım ha. Çeviriden yazdım. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ha, no. Ne? Nerede? Bir dakika. Ne oldu? Ne kodumunuz. Bir de arkadaşlar ben videoda kupa kasmak isterdim. Daryl'la falan da. Videoda hiçbir zaman kupa kasamıyorum. O yüzden kasmıyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Nasyonel Faşist en iyi arkadaşlarımdan biridir. Bir de Sad of Change B S. Bir de Rakif. Bu üç dostum. Bir tane de e, şey vardı. E, duygulu kız. Hmm, ismini değiştiriyor da kendisi. Ona da buradan teşekkürlerimi bildiriyorum. Bir tane yorum yazmıştı. Yazdı ki ister üç ay olsun ister on yıl. on, on yıl falan olsun. Yine de seni yazmıştı. Cidden e, sevdiğim bir arkadaşım. Çok iyi bir arkadaşlık arkadaşlardan biridir. Bir ömür inşallah her birinizle arkadaş olup birbirimizi satmayız inşallah. Bazı insanlar gibi. Sizlerin hepinizi birer birer öpüp seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir de buradan beni satan, benimle arkadaş olmayan, bana velet diyen arkadaşlardan da hep birinden özür diliyorum. Nedeni ise budur. Ben YouTube'da onların videosunu paylaşıyordum. Tamam, onlar bana velet deyip söven videolar paylaştı. Ama ben insanların kalbini kırmakla yüz yüze olan bir insan değilimdir. Her birinizi birer birer öpüp seviyorum. Videolarımız bir de geçmişteki gibi on dakikalık falan olmasını istiyorsanız da like atın. Kanala abone olun. Çünkü geçmişte her bir videomuz on dakikalıktı ve o sayede üç bin saat izlenmeye kadar gelmiştim. Ama ne yazık ki e, şey oldu. Bir de dört bin saat izlenmeye çok az kalmış. O yüzden siz de beni izleyin ki dört bin saat izlenip para kazanalım. <laughs> Para kazanalım ki sizlere çekilişler yapalım. Bir de arkadaşlar seksen taş çekilişi kazanan yakında açıklanacak. üç ay oldu paylaştığım bu videonu. Neden üç ay oldu? Çünkü katılıyorum çok fazlaydı. üç yüz dört yüz tane insan katılıyorum yazmıştı. Bazılarını silmiştim de. Ama her biri defterde var. Katılıyorum yazan arkadaşlarım. Siz de aşağıdan like kanala abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bay bay. Yemin ederim rahatlaştım. Sana bak, yemin ederim ki rahatlaştım arkadaşlar. Bu videonu paylaştım, rahatlaştım. İnşallah sonuna kadar izlersiniz ya da ki izlemezsiniz. Çünkü utanıyorum. Videoda mal mal boş yerler olabilir. Oraları ötürebilirsiniz ama dört bin saat izlememi olmasını da istiyorsanız izleyebilirsiniz. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın, bay bay. Bir de benim bir arkadaşlarım vardı. İsimlerini vermeyeceğim ama baş harflerini vereceğim. Z A yani Z E.
Bir, bir de R. Evet. Sınıf arkadaşlarım. Onlar üçü hep derdiler ki sen ömür boyu bir K abone olmasın, bin abone olmasın. Onlar söyledikte daha yüz abone olmamıştım. Şu an bir K aboneyiz. Ve topluluğumuz açılmış durumda. Bir de arkadaşlar topluluk kısmı açıldı. Oradan bana ulaşıp yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ulaştım. Bak bir K abone oldum. Bye.